Ahzab Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Allah'tan kork, inkar edenlere ve ikiyüzlülere itaat etme. Çünkü Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Rabbinden sana vahyolunana uy. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Allah'a güvenip dayan. Çünkü koruyucu olarak Allah yeter. Allah nasıl ki bir adamın içinde iki kalp yaratmamışsa, aynı şekilde zihar suretiyle boşamak istediğiniz eşlerinizi anneniz kılmamış, evlatlıklarınızı da öz oğullarınız olarak yaratmamıştır. Bunlar sizin ağızlarınızla söylediğiniz boş sözlerinizdir. Allah ise gerçeği söyler ve doğru yola ulaştırır. Öyleyse evlat edindiğiniz çocukları babalarına nispet ederek çağırın. Bu Allah katında daha doğrudur. Ama babalarının kim olduğunu bilmiyorsanız, bu durumda onlar sizin dinde kardeşleriniz ve korumanız altındaki kimselerdir. Yanılarak yaptıklarınızda size bir günah yok ama kalplerinizin bilerek yaptığında günah vardır. Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Peygamber inananlara kendi canlarından daha yakındır. Onun eşleri de onların anneleridir. Allah'ın kitabına göre nesep hısımları birbirlerine diğer inananlardan ve muhacirlerden daha yakındırlar. Ancak dostlarınıza yapacağınız uygun bir iyilik bunun dışındadır. Çünkü bu kitapta yazılmış bulunmaktadır. Hani biz peygamberlerden kesin söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan. Evet, biz onlardan doğru olanların doğruluklarını sorgulamak için çok ağır bir söz almıştık. Allah inkar edenlere ise can yakıcı bir azap hazırlamıştır. Ey inananlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani bir zaman üzerinize ordular gelmişti, biz de onların üzerine bir rüzgar ve sizin göremediğiniz ordular göndermiştik. Ancak Allah sizin yaptıklarınızı görmekteydi. Hani onlar sizin yukarınızdan ve aşağınızdan üzerinize gelmişlerdi. Gözler kaymış, yürekler ağızlara gelmişti. Allah hakkında aklınızdan türlü türlü şeyler geçiriyordunuz. İşte orada inananlar çok şiddetli bir sarsıntıya uğratılmak suretiyle sınanmışlardı.
Hani iki yüzlüler ve kalplerinde hastalık bulunanlar, meğer Allah ve elçisi bize boş vaatte bulunmuşlar diyorlardı. Yine içlerinden bir kısmı, ey Yesrib halkı, burada düşmana karşı koyamayız, o halde evlerinize dönün derlerken, diğer bir kısmı da evlerimiz korumasızdır diyerek peygamberden izin istiyorlardı. Oysa onların evleri korumasız değildi. Ama onlar kaçmaktan başka bir şey istemiyorlardı. Eğer Medine'nin her tarafından içeri girilse ve kendilerinden fitne çıkarmaları istense, böyle bir şey yapar ve bu konuda pek de gecikmezlerdi. Oysa onlar daha önce düşmandan kaçmayacaklarına dair Allah'a söz vermişlerdi. Allah'a verilen sözün sorumluluğu vardır. De ki, eğer ölmekten veya öldürülmekten kaçıyorsanız, bilin ki kaçmak size hiçbir yarar sağlamayacaktır. Çünkü o takdirde de ancak kısa bir süre yaşatılırsınız. De ki, Allah size bir kötülük istese, ona karşı sizi kim koruyabilir? Ya da size bir nimet tattırmak dilese, buna kim engel olabilir? Onlar kendilerine Allah'tan başka ne bir koruyucu, ne de bir yardımcı bulamazlar. Allah içinizden savaştan alıkoyanları ve kardeşlerine haydi bize katılın diyenleri elbette bilmektedir. Zaten onlar savaşa ve zora pek gelemezler. Sizden yardımlarını esirgerler. Kalplerine düşman korkusu geldiği zaman üzerine ölüm baygınlığı çökmüş kimse gibi gözleri dönerek sana baktıklarını görürsün. Korku gidince de mala düşkünlük göstererek sivri dilleriyle sizi incitirler. Onlar inanmış değillerdir. Bu yüzden Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Bu Allah'a göre kolaydır. Onlar düşman birliklerinin gitmediklerini sanıyorlardı. Oysa o birlikler geri gelecek olsalar, onlar çöllerde göçebe Araplar arasında bulunmayı ve oradan sizinle ilgili haberleri sorup öğrenmeyi isterlerdi. Şayet onlar içinizde olsalardı bile pek az savaşırlardı. Andolsun ki Allah'ın elçisinde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok ananlar için güzel bir örnek vardır. İnananlar düşman birliklerini gördüklerinde işte bu Allah ve elçisinin bize söz verdiğidir. Allah ve elçisi doğru söylemiştir demişlerdi. Bu ancak onların imanlarını ve bağlılıklarını artırmıştı.
İnananlar içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice erler vardır. Kimileri sözleri gereği canlarını vermiştir, kimileri de sırasını beklemektedirler. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmediler. Allah bunu doğru söyleyenleri doğruluklarıyla ödüllendirmek, iki yüzlüleri dilerse cezalandırmak ya da tevbelerini kabul etmek için böyle yapmaktadır. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Allah inkar edenleri amaçlarına ulaşmadan öfkeleriyle birlikte geri çevirmişti. Allah savaşta inananlara yetmişti. Gerçekten Allah çok güçlü, çok yüce olandır. Allah kitap ehlinden onlara yardım edenleri kalplerine korku salarak kalelerinden indirmişti. Siz onlardan bir kısmını öldürüyor, bir kısmını da esir alıyordunuz. Böylece Allah sizi onların yerlerine, yurtlarına ve mallarına mirasçı yapmış ve henüz ayak basmadığınız toprakları size vaat etmişti. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Ey Peygamber! Eşlerine de ki, eğer siz dünya hayatını ve onun süsünü istiyorsanız, gelin size boşanma bedellerinizi vereyim ve sizi güzellikle serbest bırakayım. Eğer siz Allah'ı, elçisini ve ahiret yurdunu istiyorsanız, biliniz ki Allah içinizden iyi işler yapanlara çok büyük bir ödül hazırlamıştır. Ey peygamber eşleri! Sizden kim açık bir hayasızlık yapacak olursa, onun azabı ikiye katlanır. Bu Allah'a göre kolaydır. Yine sizden kim Allah'a ve elçisine itaat eder ve iyi bir iş yaparsa, biz ona ödülünü iki kat veririz. Biz ona cennette çok güzel bir rızık hazırlamışızdır. Ey peygamber eşleri! Siz kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Eğer Allah'tan korkuyorsanız, kalbinde hastalık olan kimsenin ümide kapılmaması için işveli bir biçimde konuşmayın. Uygun bir biçimde konuşun. Evlerinizde oturun. Eski cahiliye günlerindeki gibi açılıp saçılmayın. Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve elçisine itaat edin. Ey ehli beyt! Allah sizden her türlü kötülüğü gidermek ve böylece sizi arındırmak istemektedir. Evlerinizde okunmakta olan Allah'ın ayetlerini ve hikmeti hatırlayın. Çünkü Allah inceliklere çok iyi nüfuz eden, her şeyden çok iyi haberdar olandır.
Müslüman erkeklerle Müslüman kadınlara, inanan erkeklerle inanan kadınlara, itaat eden erkeklerle itaat eden kadınlara, doğru sözlü erkeklerle doğru sözlü kadınlara, sabreden erkeklerle sabreden kadınlara, alçak gönüllü erkeklerle alçak gönüllü kadınlara, sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlara, oruç tutan erkeklerle oruç tutan kadınlara, iffetlerini koruyan erkeklerle iffetlerini koruyan kadınlara, Allah'ı çok anan erkeklerle Allah'ı çok anan kadınlara gelince, işte Allah onlar için bir bağışlanma ve çok büyük bir ödül hazırlamıştır. Allah ve elçisi bir konuda hüküm verdiğinde, mümin erkek ve mümin kadının artık o konuda seçim yapma hakkı yoktur. O halde kim Allah'a ve elçisine karşı gelecek olursa, o apaçık bir sapıklığa düşmüştür. Hani sen, Allah'ın nimet verdiği ve senin de kendisine iyilik ettiğin kimseye, eşini terk etme, Allah'tan kork diyordun. Ve Allah'ın açığa vuracağı şeyi insanlardan çekinerek içinde gizliyordun. Oysa asıl korkman gereken Allah'tır. Zeyd o kadından ilişiğini kesince, biz onu seninle evlendirdik ki, evlatlıkları karılarıyla ilişiğini kesince, o kadınlarla evlenme konusunda inananlar üzerine bir güçlük olmasın. Allah'ın sözü böylece yerine getirilmiştir. O halde Allah'ın kendisine emrettiği bir şeyden dolayı peygambere herhangi bir kınama yoktur. Çünkü daha önce gelip geçenler arasında da Allah'ın yasası böyleydi. Allah'ın buyruğu planlanmış bir kaderdir. O peygamberler Allah'ın buyruklarını duyururlar. Allah'tan korkarlar. Ondan başka kimseden korkmazlar. Allah hesap görücü olarak yeter. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Ancak o Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi çok iyi bilendir. Ey inananlar! Allah'ı çokça anın ve O'nu sabah akşam tesbih edin. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için melekleriyle birlikte üzerinize rahmet indiren O'dur. Çünkü Allah inananlara karşı çok merhametlidir. Allah'a kavuşacakları günde onların karşılanması selam sözüyle olacaktır. Allah onlar için güzel bir ödül hazırlamıştır.
Ey Peygamber! Biz seni gerçekten bir tanık, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle Allah'a çağıran bir davetçi ve ışık saçan bir kandil olarak gönderdik. İnananlara Allah tarafından kendilerine büyük bir lütuf bulunduğunu müjdele. Sen inkar edenlere ve ikiyüzlülere boyun eğme. Onların eziyetlerine aldırma. Allah'a güvenip dayan. Çünkü koruyucu olarak Allah yeter. Ey inananlar! İnanan kadınlarla evlenir ve sonra onlarla cinsel birleşmeye girmeden önce kendilerini boşayacak olursanız, artık sizin için onlar adına iddet hesaplama hakkınız yoktur. Bu takdirde onları malca faydalandırın ve kendilerini güzellikle serbest bırakın. Ey Peygamber! Biz mehirlerini verdiğin eşlerini, Allah'ın sana ganimet olarak verdiği cariyelerini, seninle birlikte hicret eden amcanın kızlarını, halalarının kızlarını, dayının kızlarını ve teyzelerinin kızlarını ve kendini peygambere hibe eden, peygamberin de kendisiyle evlenmek isteyeceği inanan kadını, ancak bu sonuncusu diğer inanmış erkeklere değil, sadece sana özgü olmak üzere helal kıldık. Diğer inananlara gelince, biz onların eşleri ve cariyeleriyle ilgili olarak neyi farz kıldığımızı elbette bilmekteyiz. Bu açıklamalar sana herhangi bir güçlük olmaması içindir. Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Eşlerinden dilediğinin yanına gitmeyi bir süre geciktirebilir, dilediğini de yanına alabilirsin. Bıraktığın eşlerinden dilediğini yeniden yanına almanda senin için bir sakınca yoktur. Bu, onların gözleri aydın olup üzülmemeleri ve her birinin kendilerine verdiklerinden hoşnut kalması için en uygun yoldur. Allah sizin kalplerinizde olanı bilmektedir. Allah çok iyi bilen, çok yumuşak davranandır. Bundan sonra senin, cariyelerin dışında güzellikleri hoşuna gitse de ne başka kadınlarla evlenmen ne de eşlerini boşayıp onların yerine başkalarını alman helal değildir. Allah her şeyi çok iyi görüp gözetendir. Ey inananlar! Peygamberin evlerine yemeğe davet edilmeksizin girdiğinizde yemek vaktini beklemeyin. Ancak davet olunduğunuzda girin. Yemeği yiyince de söze dalmadan hemen dağılın. Çünkü bu durum peygamberi rahatsız ediyor ama o bunu size söylemekten çekiniyor. Allahsa gerçeği söylemekten çekinmez.
Peygamberin eşlerinden bir şey isteyeceğiniz zaman onu perde arkasından isteyin. Bu hem sizin kalpleriniz hem de onların kalpleri için daha temizdir. Sizin ne Allah'ın elçisini üzmek ne de kendisinden sonra eşleriyle evlenmek hakkınız yoktur. Çünkü bu Allah katında çok büyük bir günahtır. Siz bir şeyi ister açığa vurun, ister gizleyin. Kuşkusuz Allah her şeyi çok iyi bilmektedir. Peygamber eşlerinin babalarına, oğullarına, erkek kardeşlerine, erkek kardeşlerinin oğullarına, kız kardeşlerinin oğullarına, kendi kadınlarına ve cariyelerine görünmelerinde bir sakınca yoktur. Ey peygamber eşleri! Allah'tan korkun. Çünkü Allah her şeye tanıktır. Hiç kuşkusuz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey inananlar! Siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle de selam verin. Allah'ı ve elçisini incitenlere gelince, Allah onları hem bu dünyada hem de ahirette lanetlemiş ve onlar için küçük düşürücü bir azap hazırlamıştır. İnanan erkekleri ve inanan kadınları yapmadıkları bir şeyden ötürü incitenlere gelince, hiç kuşkusuz onlar da büyük bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Ey Peygamber! Sen eşlerine, kızlarına ve inanan erkeklerin eşlerine dışarı çıktıklarında dış örtülerini üstlerine örtmelerini söyle. Çünkü bu onların tanınmaları ve böylelikle incitilmemeleri için en uygun yoldur. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Andolsun ki iki yüzlüler, kalplerinde hastalık bulunanlar ve yalan haber yayarak şehirde huzursuzluk çıkaranlar, eğer bundan vazgeçmeyecek olurlarsa, elbette seni onların üzerine göndeririz. O zaman da onlar şehirde senin yanında çok az bir zaman kalabilirler. Onlar Allah'ın rahmetinden kovuldukları için nerede bulunurlarsa bulunsunlar, yakalanacaklar ve öldürüleceklerdir. Allah'ın daha önce gelip geçmiş toplumlarda uygulanan yasası budur. Allah'ın yasasında hiçbir değişiklik bulamazsın. İnsanlar sana kıyametin ne zaman kopacağını sormaktadırlar. De ki, onun bilgisi ancak Allah katındadır. Ne bilirsin, belki de o saat yakındır. Hiç kuşkusuz Allah inkar edenleri lanetlemiş ve onlar için içinde sürekli olarak kalacakları alevli bir ateş hazırlamıştır. Onlar orada ne bir koruyucu ne de bir yardımcı bulamayacaklardır.
Onlar yüzleri ateş içinde çevrileceği gün, eyvah bize! Keşke Allah'a itaat etseydik, keşke elçiye uysaydık diyecekler. Yine diyecekler ki, ey Rabbimiz! Biz liderlerimize ve büyüklerimize uymuştuk. Onlar da bizi doğru yoldan saptırdılar. Ey Rabbimiz! Onlara iki kat azap ver ve onları çok büyük bir lanete uğrat. Ey inananlar! Siz Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Allah onu onların söylediklerinden temize çıkarmıştı. Çünkü o, Allah katında değerli bir kişiydi. Ey inananlar! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin ki, Allah da işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve elçisine itaat ederse, büyük bir kurtuluşa ulaşmış olur. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara sunduk. Ancak onlar sorumluluğundan korkarak onu yüklenmekten kaçındılar. Oysa insan onu yüklendi. Çünkü o çok zalimdir, çok cahildir. Allah iki yüzlü erkeklerle iki yüzlü kadınlara, Allah'a ortak koşan erkeklerle Allah'a ortak koşan kadınlara azap edecek, inanan erkeklerle inanan kadınların da tevbelerini kabul edecektir. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir.